Bakın 1, 2, 3 numaralı teyel. Soldan sağa da olur. Bu sağdan sola yapalım, daha kolay oluyor. Bakın şimdi şöyle tutuyorum. Hep aynı ölçüde iğneye battım. Çekiyorum. İpi bol bırakıyorum. Bakın bir bol bir düz. Bir bol bir düz. Tekrar geldim geldim battım. Bolu bıraktım. Tekrar aynı ölçüde bat, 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 çek, bol bırak. Tekrar söylüyorum aynı cümleyi. Bat, bat, aynı bat, bat, çek, bol bırak. Son kez bat, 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 çek. Evet, bu da bol teyel. Çekime devam edelim. Bu işaret teyeli. Bakın bir nokta bir çizgi, bir nokta bir çizgi gibi. Bu da düz teyelde. Uzun, yukarıdan iplik uzun gözükecek, alttan kısa. Şöyle açıyorum tekrar. Videoyu güzel çek. Düz teyel, işaret teyeli, bol teyel, verev teyel, Z teyel, Hristo teyel. Burada da ara teyel yapacağız. Ara teyeli de birazdan çekeriz.